Herkese merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Çiftçi. Bugün ikinci videomuzu çekiyoruz. İlk videomuzda gitarı nasıl tutmamız gerektiğinden bahsetmiştik. Şimdi bu videoda gitar çalmanın ilk aşaması olan parmak egzersizlerinden bahsedeceğiz. Egzersizle başlamamız önemli çünkü çabucak müzik çalmak istiyor olsak da bu çalacağımız her parçanın bizden istediği bazı teknikler var ve bu teknikleri yapabilmemiz için ilk önce birazcık parmaklarımızın ön hazırlığa girmesi gerekiyor. Bunu bir ön hazırlık gibi düşünebilirsiniz ama aslında egzersizler çok çeşitli ve çok ileri düzey olanları da var. Bunları öğrendiğiniz zaman ve çalıştığınız zaman aslında şarkıları çalabilmenin temel altyapısını oluşturmamız gereken çalışmalar olduğunu göreceksiniz. Yani ömrümüz boyunca aslında parmak egzersizi yapmak zorundayız. Bununla da başlamak en doğru yol olacak. Şimdi parmak egzersizi nasıl yapacağımızı öğrenelim. Parmak egzersizinden bahsederken bazı terimlere hakim olmamız gerekiyor. Bunlardan biri gitarın telleri, biri gitarın perdeleri, biri ise parmaklarımızın isimleri. Şimdi gitarın telleriyle başlayacağız. Gitar tellerimizin birincisi bizim en ince olan aşağıda bulunan tel. En alttaki tel mi teli. Bir yukarıdaki tel, ikinci tel si teli, üçüncü tel sol, dördüncü tel re. Akordunu yapalım. Eğer nasıl akort yapacağınızı bilmiyorsanız yakında onun videosunu da çekeceğim. Şimdi birinci telimiz bizim en ince telimiz. Tekrardan bakalım. Buna mi teli diyoruz. Mi sesi çıkartıyor çünkü akordu düzgünse. Bir üst tel si teli, ikinci tel. Üçüncü tel sol teli. Dördüncü tel re teli. Beşinci tel la. Altıncı tel de mi. Evet, bu telleri hem rakamlarıyla hem de notaların isimleriyle ezberlemeniz gerekiyor. O yüzden birden altıya kadar ya da altıdan bire kadar sırayla sayarak ezberleyebilirsiniz. Bu sizin için gerçekten iyi bir yol gösterici olacaktır. Şimdi perdelere bakalım. Üst eşik demiştik. Üst eşikten sonra sapa çakılmış olan perde demirleri var. Biz bu iki yapının arasına basarak notaları elde edeceğiz. En başta bulunan, sapın en başında bulunan üst eşikten ilk perde demirinin arasına bastığımız zaman biz buraya birinci perde diyoruz arkadaşlar. Birinci perdeden sonra sağa doğru, yani göbeğe doğru sırayla aralıkları sayarak yine sayıları büyütebiliriz. Birinci perde, hemen bir yanındaki perdeye geçince ikinci perde, üçüncü perde, dördüncü perde, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane perdem varmış. Gitardan gitara değişecek tabii ki bu. Mesela ben size diyeceğim ki birinci telin ikinci perdesi. Şimdi bu ifade yan yana geldiği zaman hayal etmesi birazcık zor ama zorlarsak yapabiliriz. Birinci tel En aşağıdaki tel. İkinci perde o telin hizasında bulmamız gereken ikinci perde. Şimdi bu telleri çalacak olan ve bu telleri basacak olan ellerimizin parmaklarına vereceğimiz isimleri bilmemiz gerekiyor. Çalan elin parmaklarına harflerle, basan elin parmaklarına da rakamlarla isim vereceğiz. İlk önce çalan elden başlayalım. Çalan elimize baş parmaktan başlayarak P, I, M, A ve X harfleriyle isim vereceğiz. Serçe parmağı çok uzun bir süre muhtemelen kullanmayacağız ama bu ismi bilmenizde yarar var. Çünkü bazı tekniklerde kullanılıyor. Sol elimizde de baş parmağımız sapın arkasında kalacağı için ve kullanmayacağımız için şimdilik isim vermesek de olur ki çok uzun bir süre boyunca muhtemelen gene kullanmayacağız. İşaret parmağımızdan itibaren bir, iki, üç ve dört rakamlarıyla isim veriyoruz. Yani mesela üçüncü parmakla basacağız ya da dördüncü parmakla basacağız ya da P parmağıyla çalacağız, I parmağıyla çalacağız gibi ifadeleri bilmeniz gerekiyor ki daha sonra internetten farklı kaynaklardan araştırma yaptığınız zaman aynı dili konuştuğumuzu fark edeceksiniz. Evet, bu terimleri öğrendiğimize göre artık egzersizimize bakabiliriz. Sağ elden başlıyoruz anlatmaya. İlk önce baş parmağı ele alacağız. Baş parmak arkadaşlar şu anda bize sadece yaslanma etkisi verecek. Yani nasıl? Sanki sandalyeye oturduktan sonra bazı zamanlar arkamıza yaslandığımız zamanki etki gibi. Her zaman arkamıza yaslanmayız ama arkamıza yaslandığımız zaman bize rahatlık verecek. Sağ elimizi de çalarken kullanacağımız parmaklara destek olması için baş parmağımızı kullanacağız. En üst telde baş parmağımız kırılmadan şu şekilde yaslanıyor. Avucumu da aşağı doğru düşürmüyorum. Yukarıda duruyor. Ve işaret parmağımı açıyorum. Onu da düz bir biçime getiriyorum. Onu da en alt tele getiriyorum çalmak için. Telin altına yerleştirdim parmağımın ucunu ve yukarı doğru çekerek çalıyorum. Gördüğünüz gibi burada çok önemli bir teknik var. En aşağıdaki teli çaldıktan sonra yukarıda başka bir tel olduğu için yaslama tekniği uyguluyorum. Bunu başka bir deyişle apoyando diyoruz. Bu. Bu tekniği unutmuyoruz arkadaşlar. Bu özellikle melodi çalarken kullanacağımız çok önemli bir teknik. Asla bunu ihmal etmeyin. Bunu alışkanlık haline getirin. Şimdi işaret parmağımızı biraz alıştıralım. Şöyle biraz çalışın. Sonra aynısını sıra orta parmakla yapalım. Çünkü tek parmakla çalmıyoruz. Aynen tek ayakla yürümediğimiz gibi. Şimdi orta parmağı katıyorum işin içine. Yine en alt teli çalacağım. Ve yine yaslama tekniği uyguluyorum. Evet. Şimdi bu ikisini alıştırdıktan sonra esas yapmam gerekene geçiyorum. Ayaklarımla adım atarken sağ ve sol adımı sırayla attığım gibi işaret ve orta parmağımı aynı teknikle sırayla çalıyorum. Ve her çaldığım zaman şimdi sadece bir tane teli çalacağım. En alt teli çalacağım. İyi izleyelim.
Birinci teldeyim. Orta parmak birinci tele vurdu. İşaret parmak birinci tele vurdu. Sırayla hep aynı teli çalıyorum. Önce bunu alıştırmam lazım elimi. Baş parmağım yaslanmaya devam ediyor. Avuç, elimin avucu düşmedi. Her zaman yukarıda. Evet. Gördüğünüz gibi hızlanma veya yavaşlanma da yok. Aynı hızla gitmeye çalışın. Tabii bunu metronomla çalışmak daha iyi olur. Onu da anlatacağım. Ayrı bir video çekeceğim. Şimdi birinci tele alıştıktan sonra bunu altı tane tele uygulayabilmek gerekiyor. Çünkü bütün telleri çalacağız neticede. Bütün telleri çalarken tekniği nasıl uyguladığıma dikkat edin. Çünkü bazı şeyler çok önemli ki onları değineceğim. Şimdi birinci teli çalıyorum. Baş parmağım da en üst tele yaslanarak destek alıyor. Yukarı, ikinci tel, üçüncü tel, dördüncü tel, beşinci tel ve altıncı tel. Elimin pozisyonunun bozulmadığını görebilirsiniz ama baş parmağım artık en üst tele yaslanmıyor. Onun yerine birazcık gitarın tahtasına doğru yaslanıyor. Yani yine kendimi dengelemek için bir yerden destek almaya çalışıyorum. Tabii boşta bırakmamaya çalışıyorum. Şimdi en alt teli çalarken yaslanan parmağımı şu şekilde de yapmıyorum arkadaşlar. Mesela yukarı doğru çıktım, baş parmağımı buraya koydum. Bu çok yanlış. Sadece yapmam gereken elde ettiğim pozisyonu korumak. Sanki başka bir el benim elimi şöyle yukarıdan çekiyormuş da en yukarıdaki teli çalmamı sağlıyormuş. Bakın pozisyonu bozmuyorum. Yukarı çıkartıyorum. Hatta isterseniz bunu bir süre deneyin. Çünkü sağ elinizin tekniğini oturtmadan sol elimize geçersek bu sefer ikisini ayrı ayrı düşünmek zorunda kalacağız. Bu iki parmağı çalarken sol elimizde bir şeyler yapmak kolay değil. Bunu normal hale getirmemiz lazım. Şimdi sağ elimizdeki bu tekniğe ilk önce biraz çalışacağız. Sonra sol elimize geçeceğiz dedik. Dolayısıyla bence sol eli öğrendikten sonra da bu videoyu kapattıktan sonra da ilk önce sağ elinizi birazcık çalıştırıp bütün tellerde çalabilecek kıvama getirin. Ondan sonra sol ele geçin. Şimdi sol elimize geçiyoruz. Sol elimizin parmakları notaları elde etmek için nasıl basmalı? Bunlardan bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü basış tekniği çok önemli. Aynen çalarken ne kadar çok konuya değindiysem sol elde de bu kadar çok konuya değinmek zorundayım. İlk önce baş parmağımızla başlıyoruz. Baş parmağımız arkadaşlar hiçbir zaman kırılmayacak. Mesela gitara doğru bakarken ne sağa ne de sola yatacak. Her zaman sapın arkasında olabildiğince dik durmaya çalışacak. O esnada da avucumuz yukarıya doğru, yani gitar sapına doğru bakacak. Böylece bütün parmaklarımızı rahat rahat ulaştırabileceğiz. Bu arada avuç içimiz gitar sapına değmeyecek. Şimdi baş parmağımı karşıdan bakan birisi olarak değerlendirdiğinizde asla yukarıdan görünmediğini göreceksiniz. Çünkü melodi çalarken yukarı koymam benim için dezavantaj. Arkaya yerleştirdim. Şimdi dört parmağımı da aynı tekniğe dahil ederek kullanacağım. Dolayısıyla işaret parmağımdan bahsederken aslında diğer parmaklarımdan da bahsettiğimi unutmayın. Şimdi işaret parmağımı şu anda birinci telin birinci perdesine basıyorum. Yani en aşağıdaki telin İlk perdesine yerleştirdim. Yerleştirirken dikkat ederseniz perdeden uzaklaşmamaya çalışıyorum. Eğer perdeye yakın durursanız bastırmanız gereken oran düşecektir. Tabii ki de bastırmamız gerekecek ama eğer perdeden uzaklaşırsanız hem sesi çıkacak olan notanın tam istediğimiz frekansta olmasını engellemiş oluruz, hem de bastırmamız gereken miktar artacaktır. Dolayısıyla en sağlıklı yer perdenin yanı. Bununla beraber parmağımızı nasıl basmamız gerekiyor? İlk önce kanca şeklini veriyoruz. Yani içeri doğru kırıyoruz. Parmağımızın uç kısmıyla. Yani mesela parmağımız şöyle dursaydı, tepeden baksaydı parmağımızın ucunu görünürdü. O kısmı tele doğru bastırıyoruz arkadaşlar. Ve parmak ucumu doksan derecelik bir açıyla koymaya çalışıyorum. Yani dik konuma getirmeye çalışıyorum. Parmak ucuyla basmam ama dik basmamam durumunda başka tellere temas edecektir ve bu bazı çıkartacağımız sesleri engelleyecektir. Buna dikkat edin. Şimdi birinci teldeyim, birinci perdedeyim ve birinci parmağımla basıyorum. Bütün söylediğim tekniklere göre bastım. Bir kere en alt teli çalayım. Nasıl çalacaktık onu hatırlayalım. Yaslama tekniği. Şimdi birinci parmağımı bastıktan sonra ikinci parmağımı da yine birinci telin ikinci perdesine basıyorum. Yine perdeyi yakınlaştırdım, parmak ucu bastım, dik konuma getirdim ve içeriye doğru kırdım. Yani bütün detaylar yine ikinci parmağım için geçerli. Bu arada şimdi baş parmağımın nasıl durduğuna bakın. Hala ilk anlattığım pozisyonda. Yani mesela bu şekilde durmuyor ya da böyle durmuyor ya da içeri doğru kırılmıyor ki bu çok tehlikeli bir hareket, bunu yapmayın. Yukarıda durmuyor, aşağıda durmuyor, ortada. Yani bu kadar detaylı anlattım. Olmamız gereken bütün şeyleri söylüyorum. Olması gereken tek bir şey kalıyor bence. Şimdi ikinci parmağımı bastım. Onu da çalayım. Az önce işaret parmakla çalmıştım. Sıra orta parmakta. Üçüncü parmağıma geçiyorum. Birinci telin üçüncü perdesine bastım üçüncü parmağımı. Dördüncü parmağıma geçiyorum. Bu sırada söylememiş olsam da işaret ve orta parmağım her vuruşta yer değiştirdi. Sırasını öbürüne verdi. Şimdi birinci telde bunu yaptım. İkinci tele çıkıp aynı davranışı bir daha yapıyorum. Birinci parmakla başlıyorum. İkinci telin birinci perdesindeyim. Bu. Üçüncü tele geçtim. Biraz hızlanalım. dört, beş ve altı. Bütün detayları dikkate alarak tüm telleri uyguladım. Yine baş parmağım gördüğünüz gibi sapın yukarısından kendini göstermiyor. Özellikle yukarıdaki telleri çalmak istiyorsak baş parmağımızın aksine yönde hareket etmesi bile gerekebilir kimi zaman. Tabii ki gitarı doğru tutuyorsanız buna ihtiyaç duymayacaksınız. En üst tele kadar çıktım. Arkadaşlar bu en üst tele kadar çıkmaya ben yarım tur diyorum. Tam tur yapabilmemiz için başladığımız tele geri dönebilmemiz lazım. Yani ne yapacağız o zaman? En alt telden başlayacağız çalmaya. Biraz daha hızlanalım şimdi.
beş, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Bakın birinci telden başladım. Tekrar birinci tele döndüm. Ve bütün tellere sadece bir kere uğradım. Bu sayede parmak egzersizimi bir tur yaparak görevimi tamamladım. Tabii ben bunu ne kadar çok tekrar edersem parmaklarım o kadar yorulacak ve o kadar zamana bağlı olarak da gelişecek. Şimdi tabii bu anlattığım egzersizi buradan yapmak çok da kolay olmayabilir ilk seferlerde. Çünkü birinci perdeden başladığınızda göreceksiniz ki burası bayağı bir geniş. Ve parmaklarınız esnemekte, uzamakta güçlük güçlük çekiyor. Özellikle serçe parmak bunların arasında en küçük olduğu için en çok zorlanan o olacak. Dolayısıyla işinizi kolaylaştıracak ve pratik yol göstermek istiyorum sizlere. Birinci perdeden başlamak yerine beşinci perdeden başlayabilirsiniz. Yani birinci parmağınızı beşinci perdeye koyarak ve diğer parmaklarınızı ona göre hizalayarak daha küçük bir alanda çalışmaya başlamış olacaksınız. Böylelikle işiniz birazcık kolaylaşacak. Başlangıçta parmaklarınızı yetiştirebildiğiniz için cesaretiniz birazcık daha yerine gelecek. Ama emin olun ben de ilk başladığım zaman serçe parmağımı özellikle birinci perdede kesinlikle dördüncü perdeye uzatamıyordum. Elimle tutup çekiyordum mesela. Yani bu esnemeye zorluyordum. Tabi zamana bağlı olarak esnekliği arttı ve artık bu konuyla ilgili zorluk çekmiyorum. Sizler de çalışırsanız bu konuyla ilgili kısa sürede zorluk çekmemeye başlayacağınızı göreceksiniz. Beşinci perdeden deneyelim şimdi. Buradan da göstermiş olayım sizlere. Başladığım yere geri döndüm ve bir tur tamamladım. Dikkat ederseniz çaldığım teli bitirene kadar yerleştirdiğim parmağı yerinden kaldırmıyorum. Bu çok önemli. Yani birinci parmağa bastım, ikinci parmağa geçtim diye birinci parmağı kaldırmıyorum. Çünkü bu egzersizde amacım parmaklarımın yorulması. Eğer parmaklarımız yorulmazsa gelişmez arkadaşlar. Çünkü parmaklarımın hızlı, güçlü, esnek ve tekniğin iyi olması gerekiyor. Bütün bunları yapabilmesi için bu çalışmadan alabileceği en verimli çalışma olması gerekiyor. Dolayısıyla parmaklarımızı tel değiştirene kadar kaldırmıyoruz. Bütün bu anlattıklarım sadece bu çalışma için geçerli. Başka çalışmalara geçtiğiniz zaman daha farklı davranışlar yaptığınızı göreceksiniz zaten. Şimdi beşinci perdeden başladınız. Ne yapacaksınız? Devamlı beşinci perde beşinci perde sıkılırsınız tabii ki de. Herkes aynı şekilde sıkılacaktır. İsterseniz bir tur yaptıktan sonra, tam turu bitirdikten sonra önündeki perdelere yürüyebilirsiniz. Yani mesela beşinci perdeden başladım, bitirdim. Hiç hız kesmeden altıncı perdeden tam tur, yedinci perdeden tam tur olacak şekilde hiç hız kesmeden çalışabilirim. Yine aynı şekilde beşinci perdeden dört, üç, iki, bir perdelerinde de sırayla deneyebilirim. Çünkü her gün bunları deneyeceğim ki ellerim artık gelişsin. beşinci perde kolay diye buraya tıkılıp kalmayın. Esas olan birinci perdeyi yapabilmek. Eğer birinci perdeyi yapabiliyorsanız beşinci perde zaten kolay olacak.
Şimdi egzersizimizle ilgili bütün bilgileri toparlayalım. Sağ elimizle ilgili nasıl anlatmıştık? İşaret ve orta parmağımızla sıra sıra çalarken apoyando yani yaslama tekniğinden istifade edecektik. En alt telden başlayarak bütün telleri çalarken dikkat edeceğimiz husus pozisyonu bozmamak. Eğer pozisyon bozulursa istediğimiz gibi çalamayacağız. Sol elimize geçtiğimiz zamansa baş parmağımızı sapın arkasına saklıyorduk. Avuç içimizi gitar sapına doğru çeviriyorduk ve parmaklarımızın her biri içeri doğru kırılarak uç kısmıyla tele dik bir şekilde bakıyordu ve bastığımız perdenin yanına geliyorduk arkadaşlar. Şimdi başınıza gelecek ama sorgulayacağınız bir durumdan bahsedeyim. Parmaklarınızı yan yana şu şekilde koyup açtığınızda göreceksiniz ki işaret parmak ve serçe parmak orta ve yüzük parmak gibi düz durmuyorlar. Onlar yanlara doğru açıldığı zaman biraz açı farklılaşıyor. Bu normal bir şey. Sadece sizde olan bir şey değil. Bu gayet doğal bir durum. Arkadaşlar bu çalışmayı günde yarım saat, kırk beş dakika, bir saat, iki saat istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Tabii ki başlangıçta elinizi çok yorup acı çekmeyin. Gerek yok. Zaten zamana bağlı olarak parmaklarınız geliştiğinde daha fazla yapabileceğinizi fark edeceksiniz. Yani spora başladığınız ilk günden üç saat boyunca antrenman yapamazsınız. Zaten vücudunuz buna izin vermeyecek. Dolayısıyla çok zorlamanıza gerek yok. Gitarı çok çalacağım diye de kendinize zarar vermeyin. Başlangıçta on beş yirmi dakika bile aslında yeterli. Sonradan bunları arttırmak daha sağlıklı olacaktır. Tabii ki de çok gitar çalmakla birlikte vücudunuzu paslandırmayın. Yani gitar çaldığınız zaman arada bir köşeye bırakıp bir iki dakika egzersiz yapıp sonra gitar çalmaya devam etmeniz sağlığınız açısından bence çok önemli. Bunu ihmal etmemeye çalışın. Bugünkü egzersizi metronom eşliğinde çalışacağınız başka bir videoda çekeceğim. O videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Sağlıkla kalın.